Tarihini etkileyen en önemli güçtür. Evet, bilim çok önemlidir. Fakat bilim asla bir amaç değil, ancak bir araçtır. Bilimsel bilgi toplum yararına bir ürüne dönüştürülürse, yani bir sanata, zanaata ya da teknolojiye dönüşürse ancak bir anlam ifade edebilir. İnsanlık tarihi boyunca ve özellikle içinde bulunduğumuz bu çağda bilim ve teknolojinin hayatımızdaki yeri her geçen gün büyümekte, bilim üreten ve ürettiği bilimsel bilgiyi ürüne, teknolojiye dönüştüren ülkeler, üretileni tüketen ülkeleri kendi kültür ve medeniyetlerinin her açıdan adeta gönüllü köleleri yapmaktadırlar.
Bir parçası olan Kırşehir sadece coğrafi bir merkez değil, aynı zamanda ilmin, irfanın, hikmetin ve bilimin de kalbi olmuştur. Bu anlamda şehrimizin manevi büyükleri arasında çok özel bir yeri olan Cacabey, Anadolu'nun bilim tarihine adını altın harflerle yazdırmış önemli bir şahsiyettir. 13. yüzyılda Anadolu Selçuklu Devleti'nin önemli devlet adamlarından biri olan Cacabey sadece bir idareci değil, aynı zamanda bir bilim sevdalısıydı. Kırşehir'de kendi adıyla anılan medreseyi kurarak burayı bir astronomi merkezine de dönüştürmüştür. Onun katkılarıyla Kırşehir, kültür ve ahlak merkezi olmanın yanında bir bilim şehri haline de gelmiştir. Cacabey hem bilimsel araştırmaları desteklemiş hem de kendi gözlemlerini yaparak astronomi alanında önemli katkılar sunmuştur. Bu miras Anadolu'da, hatta bilim tarihinde çok önemli bir yere sahiptir. İşte bugün Cacabey'in izinde, onun kurduğu Gökbilim Medresesi'nin gölgesinde Valiliğimiz ve Kırşehir Ahi Evran Üniversitemizin birlikteliğinde bu yıl ikinci kez gerçekleştirdiğimiz Cacabey Bilim Şenliği ile bu büyük mirası yaşatmanın ve geleceğe taşımanın gururunu bir kez daha yaşıyoruz.
Dünyamız kederli, insanlar gülmez olmuş, yüzlerdeki tebessüm yok olmuş, kaybolmuş dünyada.
Haydi çocuklar, dost olalım, güzelim dünya. Uçalım uçalım göklere, el ele gülücüklerle, kuşlarla ve çiçeklerle, rengarenk kelebeklerle, her yerde neşemiz kalsın, insanlar bize anlatsın. Kuşlarla ve çiçeklerle, rengarenk kelebeklerle, her yerde neşemiz kalsın, insanlar bize anlatsın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
Ne yaptın yani? İyisin, ne yapalım? Biyoteknoloji bölümünde su ürünleri çalışıyor. Biyoteknoloji geleceğin işi. Burayı küçük kurmamız lazım. Bölgede rastlanan yılan türleri açısından Karayılan herhalde Anadolu'nun her yerinde.
Bunların çoğu Karadeniz bölgesinden toplanmıştır.
Otokapana düşmüşler. Nerede düşmüştü?
Üç farklı noktada çalıştılar. Bu Antalya.